Bugün Nazilli'nin tepelerine doğru çıkıyoruz. Ketenova'ya gidiyoruz. Güneşli bir günde neredeyiz? Burası Ketenova. Tam dronluk bir köy ama ilk yemek yiyelim. Bugün burada yemekli bir düğün var. Ona katılıyoruz. Rıfat kendi köyünden alışkın masamızı hızlıca hazırlayıveriyor. Ve yaz aylarının bol sarımsaklı turşusu sahalara gelmiş. Bugün burada bizi tanıyan çok kişi var. Sağ olsunlar. Hatıra fotoğrafları çekiliyoruz. Ketenova'da bir yerleri gezmek için tırmanmak gerekiyor. Şu an tırmanıyoruz. Burayı açken gezeceksin. Tokken çok zor oluyor. Gerçi bizim çok aç kalmamız mümkün değil. Doğadaki her şeyi yiyoruz. Tek sakal. Güzel. Bu arada yoldan kuzu kulağı bulduk. Sarmaşık.
Çiçeğin özü iniyor. Böyle tatlı bir şey çıkıyor.
Ketenova'nın yukarılarına doğru çıktık.
Göcekli mevkisindeyiz.
Yürüyelim bakalım. Neler bekliyor bizi görelim. Bir teyzeyle amcanın evine kısa sürede olsa misafir oluyoruz.
Hoş geldin, sabah geldin.
Hoş bulduk. Bak, tatlılığa bak.
Anamın çaydanlığı o.
Bugünlük sadece sularını içtik. Bir dahakine çay sözü istediler. Gözlerimizin yeşile doyduğu Ketenova köy gezimizi de böylelikle bitiriyoruz.